Lan şşt, gel lan buraya.
Ben mi? Ben mi?
Gel. Ver lan, var mı lan paran, gel bakayım.
Yok yok param yok benim param.
Nasıl yok?
Yok, rahat bırak beni.
Buradaki herkesin parası vardır, ver paranı.
Yok dedim işte, bıraksana.
Ver lan ver.
Zorbasın zorba. Uf, göreceksin lan, göreceksin.
Ha, bıçağı varmış la. Anam öldüm lan anam. Anam. Seni lanetliyorum, benden sonra sana geçsin lanetli hastalığım.
Bakayım.
Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte ve Kübra Nisa ile birlikte Hit Master oynayacağız arkadaşlar. Yani tam bir dövüş ustası oynayacağız. Başlıyoruz arkadaşlar. Bak şimdi burada abi geliyor bak.
Oo, zorba abi tık dedik vurdu.
Vay, tok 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 tok.
Oho, ne güzel.
Çok.
Oo, popodan çok güzel nişan aldın.
Of bak. Hadi bebeğim çık. Vay, tok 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 tok. Bak.
Oo, arkadaki abiyi kurtarıyoruz arkadaşlar. Yardıma ihtiyacı olan insanları onların elinden kurtarıyoruz.
Aynen bak. Bak mesela.
O göbüş üstüne düşüyor.
Oy.
Oho, kafa üstü, yes be.
Çabuk helikoptere Kübra.
Adam headshot attı ya.
Helikopterle de mi savaşacağız?
<laughs> Helikopterde ters uçuyormuş.
Evet. Tabii ki helikoptere onları, yani rehineleri kurtarıp oraya götürmüş olduk arkadaşlar. Geldik, ikinci bölümümüz başlıyor. Bıçakla başladım. Bakın bu defa 3 tane pislik adam var. Çat çat. Of Kübra havada baksana kaç defa vurabiliyorum baksana.
Vay, headshot attın ya, süpersin.
Oy. Bak bıçak hala gidiyor. Allah yırttı. Dur gelsin gel.
Aa, geliyor, geliyor, bizi pataklayacak.
Gel la gel. Oh.
Uf, tek at.
Hadi bebek görüşürüz. Kübra'cığım gidiyorum. Bak şak şak çat.
3 kişi, 3 kişi. Çat. Bir tane daha, yes be, süperdi.
John Wick gibiyim be. Reis lan. Masuma girdi.
Aa, yardım etmemiz gereken adama headshot attık.
<laughs> Ya olmadı, yapamadım arkadaşlar. Tamam yapacağım şimdi. Bak üçüne birlikte kafa çekiyorum, tamam mı? Hop şak.
Uf.
Şak. Şak.
Yes, gerçekten süperdi.
Hadi bu bıçak ona otur. Of.
Oo, bu çok iyiydi. Gerçekten harika. Çok uzaktan nişan aldı hem de. Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha. Yes. Evet.
Kübra'cığım çok dikkat etmek gerekiyor. Mesela bak şu adamın ayağını atalım.
Ay. Bunlar geri kalkıyor. Kafadan vurmamız lazım arka. Oho, çok güzel.
Lan düştü mü o aşağı?
Kafa üstü.
Evet öldü.
Popodan vurdu tam.
Popo üstü.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar ikinci bölümümüzde güzelce geçiyoruz. Geldik üçüncü bölüme. Hadi bakalım üçüncü bölümde Kübra'cığım bunlardan birini seçebiliyormuşuz.
Yeni şeyler varmış.
Oo, o zaman eli seçiyorum, evet tabii ki Thanos'un Gauntlet'ini seçtik arkadaşlar.
Şu eli seç, çok güzel gözüküyor. Nasıl yumruk mu atacak? Yumruk mu atacak? Ne yapacak acaba?
Infinity.
Uuu, ellerine baksana arkadaşlar, çok güzelmiş.
Bakayım ne yapacak ben de mi? Oo, sihirli güç uyguluyor, harikasın be.
Vay be. Keşke gerçek hayatta da bu olsa ve zorbalara böyle tek tuşla vursak böyle puf olsalar arkadaşlar.
Aa, bak bu biraz ama şey bölüm, bonus bölüm Kübra'cığım.
Aynen. Bu kolay oldu ya.
Aa bak uzaktan adamları tutturur oldum. Görüyor musun?
Pşu pşu pşu. Böyle kol pşu pşu pşu.
Evet. Kardeşim çık oradan.
Like atmayanlara da pşu pşu yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden hemen like atın bu videoya.
Oh bak hemen takır takır geçiyorum.
<laughs> Ay süper.
Çok eğlenceliymiş ya. Gününüz arkadaşlar böyle stresli geçtiyse kesinlikle oynayacağınız bir oyun bence.
Gerçekten güzel. Evet, telefondan veya tabletten veya bilgisayardan her yerden oynayabilirsiniz. Çok kolay. Oyun ismi neydi Han Kanalcığım?
Hitmaster.
Hitmaster 3D arkadaşlar.
Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar yine bak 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 bu defa reisleri geldi.
Çat çat. Uy, bir şey diyeceğim. Kaba sakal gelmiş ya.
Kardeş bir çık bakayım şuradan. Vaa çat.
Vay. Süper.
Of gerçekten çok gaza geliyorum oynarken. İnanılmaz güzel bir oyun yapmışlar.
Aynen. Sanki gerçekten zorbaları pataklıyor gibi.
Oh ulan çok kötü öldü adam.
Aa, kalbimden vurdum. Kalbimden. Kalbimi kalbime alıyorsun.
Canım sen çık, seni öldürecekler. Şunun bak tam kafaya atayım da.
Yes.
Bak iyi yırttın ha.
Ay ıskaladın.
Şuna da. Bak, bak havadaki kutuyu vurdu ya.
Aynen.
Çok güzel yapmışlar arkadaşlar oyunu. Hadi görüşürüz reis. Evet arkadaşlar geldik 4. bölümünde sonuna. Abi çok iyi oynuyorum Kübra'cığım ya.
Aynen, çok güzel. Ya çok eğlenceli. Ben de oynamak istiyorum ya. Bana da bir tur bir tur.
Bu turdan sonra vereyim mi?
Tamam.
Çok eğlenceli.
Bundan sonraki turda ben oynayacağım. Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Şu ayıya tek atmak istiyorum. Of. Aa beyinsiz olduğu için ölmedi tek de.
Aa. <laughs>
Bir tane daha atalım. Ha iki de ölüyor bunlar.
Aynen, iki de ölüyor.
Tam.
Peki bir şey diyeceğim. Sen bunları dövemesen gelip seni pataklasalar nasıl pataklıyorlar?
Bu.
Oo! Tek tuşla yani 3 kuş.
Sendeyken deneriz olur mu? Şimdi tekrar buraya <laughs> kadar oynamayalım.
Tamam.
Zannettiğim kadarıyla ölüyoruz.
Yes. Oy, nasıl uzaktan attım var ya, süpersin Han Kanalcığım. Hadi bir tane de buna yes.
Sağ ol canım. Evet Kübra'ya teslim ediyorum.
Gerçekten harikaydı.
Buyur canım.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Kübra Nisa gücü. Hadi bakalım.
Hadi bakalım Kübra'cığım biraz dik tut istiyorsan. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi buna ne yapıyoruz biliyor musun? Çiu! Atamadım. Çiu! Ha böyle ha.
Evet. Sana farklı bir bölüm mü geldi? Yo normalde üstüne basınca gidiyordu.
Oy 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 oy.
Aa sana ayıcıklar geldi Kübra, çok zorlanacaksın. Onlar 2-3 vuruşta ölüyor.
Ay.
Daha güçlüler, haberin olsun.
Şunu da öldüreyim de.
Oha ağzına bıçak takmışsın adama.
Arkadaşlar ben şunu nasıl bir ne yap? Lan ben sana vurdum ya. Bize ne yapabilir? O gözünden vurmuşum. Baksanıza morarmış.
Morarmış.
Aha bu kadarmış ya.
Öldüm bitti işte.
Ben de zannettim ki animasyon olacak, biz de kaçacağız falan ama öyle bir şey olmuyormuş.
Evet. He, animasyon olacak. Kesin olur. Ne olacak?
Ne bileyim öyle sandım.
Evet Kübra başlıyor.
Çat al sana çat.
Buradan da gönderebiliyorsun bu arada, evet. Havadayken falan da kullanabiliyorsun.
Woo!
Çok aktif kullanabilirsin yani. O bıçak atma böyle fış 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 diye bir şey.
Woo, adamı tam popişinden vurdum. Şak şak.
Çok güzel Kübra. Harika gidiyorsun.
Baksana tam dizinden vurmuşum.
O ölenlerle uğraşma.
Gel buraya. Aa bacak arasından vurmuşum, gördün mü?
Bu adam bıçakçı gibi olmuş ya.
Kalbinden vuracağım. Yes be, gördün mü?
Kübik çok iyisin.
Aa keltoş zorba gel buraya gel.
Kübra harika gidiyorsun. Dikkat et. Önüne çıkanları atıp geç.
Yes.
Ha, atıp geç.
İyi, şöyle şöyle.
Bombaya bombaya bombaya.
Bombiklendin.
Bombaya.
Yes. Gerçekten çok güzeldi. Sana sana sana.
Hepsine de takıyorsun ha bıçağı. Aa, ölmedi ölmedi.
Oh geliyor. Git git git. Evet gel buraya tatlı kız, seni kurtardık.
Ablacığım bir çık ya.
Ay kurtaramamışız arkadaşlar. Şunu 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 şunu.
Kübra ne yapıyorsun arkada? Adamların tipi şaşkına döndü ya.
Şunu şuna vur. Arkadaşlar.
Kübra arkadaki saf adamı öldürecektin az kalsın. Dikkat et kız.
Ay ay ay.
Tarıyorum bıçakla.
Pardon canım, pardon canım, seni öldürmek istememiştim.
Adamın üzerine pardon derken yine öldürecekti. Dikkat et biraz. <laughs>
Ya gerçekten çok hızlı bu oyun arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Böyle böyle kaptırıyorsun kendini.
Çok iyi refleks değil mi?
Çok güzel.
Şey değil mi? Çok iyi bir stres atmıyor mu?
Aynen. Bayağı bir stres atıyor arkadaşlar. Sınav zamanı stres atmaya gerçekten hepimizin ihtiyacı var. Bu oyunu kesinlikle oynamalısınız. Çok iyi geliyor.
Ama bir şey söyleyeceğim. Sıkıntı ne biliyor musun? Zaten 4 gün sonra karne alınacak canım. Yani ondan dolayı stres olacak bir şey yok.
Evet.
Tatil arkadaşlar lütfen korona olarak girmeyin. Ellerinizi iyice yıkayın. Maskenizi de takın. Yani tatil boyunca evde yatarsınız.
Aynen.
Hoş bir şey değil bence.
Evet. Şimdi Han Kanal'a veriyorum. Bu insanları pataklamaya devam etsin zorbaları.
Teşekkür ederim. Ay, Dynamite mi seçseydim ya? Her neyse ben bıçağımla devam etmek istiyorum.
Bıçak. Yes.
Bu ölmedi mi ya?
Çat. Ya.
Dayı niye ölmüyorsun sen?
Ya ben de bunu atmak istiyorum arkadaşlar. Bunu atsam kamera kırılır mı?
İnşallah kırılmaz. Ne istiyorsan?
Çat. Yok yok, kırılır arkadaşlar. Kırılırsa Han kanalda benim kalbimi ve kafamı kırabilir.
Ya ver ver ya.
Tamam.
Ver, seni mi kıracağız ya bak şimdi.
<laughs> Yok yok. Yok yok.
Hayır kameraya bir şey olmaz da şeyden korktum ben, monitöre mi gelirse diye.
<laughs> Aynen.
Of çok iyi sahneydi bu arada. Evet bıçağı gönderdim, patlıyor.
Vay be, süperdin.
Şunlara gönderelim arkadaşlar. Uf uzaktan bak. Çat. Oh.
Öldü.
Pat.
Süperdi gerçekten.
Geçerken bir tane attım da adama gelecekti.
Az kalsın masum adamı çıt çıt yapacaktık.
Ya masum olabilir ama sonuçta ben burada bir action yaşıyorum. Benim için kurtarmak değil, benim için action yaşamak önemli.
Aynen.
Bak şak şak. Şak. Bak bir tane daha atayım.
Ay ne yaptın?
Çok çok kötü gönderdim.
Ay.
Özür dilerim abi. Çok özür dilerim.
Masum adam Ceyiz'i geldin bıçakladın ya.
Masum adamı çok kötü öldürdüm gerçekten. O adam daha telafi olmaz. Evet, telafi sınavı diye bir şey var bu arada.
Telafi sınavı olmayacak. Bak tam adamın arkasında duruyor ki yani o da ölmek istiyor gibi.
Bıçağı gönderdim. Bak patlamadı.
Bir tane daha.
Bir tane bak, bir tane daha bak.
Of, sana doğru patladı ya.
Of çok güzel.
Çok güzeldi gerçekten.
Hop atladım. Bak.
Bir de buraya, bir de buraya.
Çat.
Bir de bu. Hop. Sakın sektirme, sakın sektirme.
Çat.
Oh oh oh. O düştü zaten.
Tüh onu. Merhaba kardeş.
<laughs> O da mutlu oluyor.
Gelmeyin. Gelmeyin lan.
Yes! Bombiklendin.
Atla gidelim evimize. Çok eğlenceli ya. Çok eğlenceli.
Gerçekten çok güzel.
Evet arkadaşlar son iki tur oynuyoruz. İlkini ben oynayacağım. Finali Kübra'ya vereceğim.
Yaşasın!
Evet Kübra'cığım çok eğlenceli olduğunu bildiğim için özellikle <laughs> vermek istedim.
Evet.
Arkadaşlar şu an gerçekten hem izlerken de eğlenceli, şeyken de eğlenceli yani oynarken de eğlenceli. Şu adamı bir topa sakat bırakmak istiyorum. Aa, öldü lan.
Aa, öldü.
Diz çökün lan üzerimde. Önümde diz çökün.
Diz çök, eğil. Pis zorba.
Çekin lan. Çökün lan. Çökün lan.
Havada takla atıyor. O kafa üstü düştü ya arkadaşlar.
Sen de çök lan.
Ya popişinden vurdun yanlışlıkla.
Bu arada bir tanesi kaç tane bacağına bıçak alıyordu sence? Bir denesek mi?
Bilmiyorum ki. Aa, öldü. Üçüncü de bay bay.
Üçüncü de mefta. Şu büyüyü atalım. O büyük biraz şey.
Aynen. Büyüye arkadaşlar 80 tane atmamız gerek galiba.
Bak büyüğü diz çöktürdük. Sen öl abi. Sen de öl canım. Ölmedi lan.
Aa, geliyor. 2 tane attık dizinden arkadaşlar. Hala ölmedi.
Bak 3. Kalkamaz ki şu anda. 3 tane bıçak attım.
Geliyor geliyor.
4.
4. Bakalım.
Adam iyi dayanıklı bir şey. Bir Boromir böyleydi, bir de bu böyle.
Gerçek.
<laughs> 5.
5. Vay be.
6.
6 bıçakla artık dayanamadı.
6'da.
<laughs> Mefta oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünün son turunu Kübra Nisa oynuyor.
Yes, yaşasın.
Buyur canım.
Teşekkür ediyorum Han Kanalcığım. Hemen kübik gücünü gösteriyoruz arkadaşlar.
Göster bakalım.
Zorbalara ölüm.
Of.
Asla asla zorba olma, kanka ol arkadaşlar. Zorbalık çok.
Oo Kübra zor bölüm geldi ha.
Lan bana bombik bana Allah.
Bu Pet Simülatör'deki petlere benziyor biraz.
Ay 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 ay, bana insan gelmiyor. Ben robotlara karşı savaşıyorum ama bu haksızlık.
Kübra'ya zor bölüm geldi.
Hareket ediyorlar bir de arkadaşlar, zor baya.
Evet.
Al sana pis uçak.
Kübra güzel gidiyorsun. Onu yakalaman lazım. Sakin ol.
Arkadaşlar arkadaşlar. Aa, hareket ediyor.
Harbiden zor kısım Kübra'ya geldi. Harbiden zor kısım.
Gerçekten zor birader.
Aa roket Kübra at at.
Al lan.
Of.
Yes be. Oh be, uçurdum onu ya.
Evet, boss'u temizledik arkadaşlar. Harika şekilde geldik bölümümüzün o zaman sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Bu arada Kübra Nisa Han kanalı ve Pratik Oyunu kanallarına abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve videomuza lütfen bol bol like atmayı da unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşçakalın.